Ayın hayatımızın çok farklı yerlerine etki edebilen bir gücü vardır. Okyanuslardaki dalgaları itip çekerken aynı zamanda gezegenimizdeki tüm yaşamın ritmini de belirler. Binlerce yıldır dünyanın dört bir yanında insanoğlu tarafından ayın evreleri kutlanıyor, selamlanıyor ve saygı duyuluyorken, hatta tarım takvimlerimiz, doğurganlığımız, yaş günlerimiz ve bir sürü başka şey ayın hareketlerine göre belirleniyorken, ne yazık ki modern kültür, insanlık ve ay arasındaki kadim bağı görmezden geliyor. Ay selamlamaları genelde yeni ay ve dolunay zamanlarında yapılır. Çünkü ayın en temizleyici enerjisi dolunay zamanıdır. En yenileyici ve taze başlangıçlar da yeni ay zamanında gerçekleştirilir. Aslında dolunay ritüellerinin belli bir kuralı yoktur. Herkes içinden geldiği gibi davranır. Kimi dans eder, şarkı söyler, kimi meditasyon yapar, bazısı ayın bitişine ya da başlangıcına teşekkür eder, şükreder, bazısı dileklerini, planlarını iletir ya da artık ihtiyacı olmayan enerjilerine veda eder. Motivasyonun ne olursa olsun dolunay ritüeli harika bir ateşleyici güçtür. Ayın en çok sıvı formlar üzerinde yoğun etkileri olduğu bilinir ve 4'te 3'ümüzün su olduğunu düşünürsek dolunayın hepimize çok iyi geldiğini söyleyebiliriz. Bu ritüel için bir kalem kağıda ya da bir ay seremonisi defterine, istersen tütsüye ve mumlara ihtiyacın olacak. Dolunayı net bir şekilde görebileceğin, sakin, sessiz ve loş, belki de tamamen karanlık ya da en sevdiğin mumlarını yaktığın bir yere geçmen gerekiyor. En ideali ayın altında açık bir alanda olmak ama evinde, pencerenin kenarında yine ayı görebilecek, ışığını hissedebilecek bir yerde rahat bir pozisyonda olman da yeterli. Eğer penceren ayı hiç göremiyorsa yine sorun değil. İhtişamını zihninde kolayca canlandıracak kadar dolunayı gördün zaten. Gözlerini kapatıp onu hayal edebilirsin. Öncelikle bulunduğun alanı arındırmak için Palo Santo ya da en sevdiğin tütsüyü kullanabilirsin. Ardından en rahat halinle oturup ayın o şahane enerjisini izleyip, dinleyip, titreşimlerini hissedip meditasyon yapabilirsin. Burnundan derin bir nefes alıp, ağzından nefesini vererek ve bunu birkaç kez tekrar ederek sakinleştikten ve rahatladıktan sonra biraz kendini dinlemek, zihnini temizlemek, olumsuz her şeyi uzaklara gönderip güzellikleri kendine çekmek için bol bol vaktin olacak. Bu arada eğer ay ışığı suyu yapmak istiyorsan, istediğin büyüklükte ağzı açık bir kap içerisindeki suyu ay ışığına değecek bir yerde birkaç saat bekletmeli ve güneş doğmadan önce alıp saklamalısın.
Bunun yanında eğer taşların, kristallerin varsa ve onları dolunay ışığıyla şarj etme fırsatını kaçırmak istemiyorsan, yumuşak bir fırçayla taşların üzerindeki tozları temizledikten sonra ay ışığına dizebilirsin. Çünkü onların da zaman zaman titreşimlerini dengelemeleri gerekiyor. Bir sonraki adım defterini, günlüğünü alıp hissettiklerini, sevinçlerini, hüzünlerini, dileklerini, şükranlarını, hayattan beklediklerini, değiştirmeyi istediklerini yazabilir ya da bunları istersen sesli, istersen sessiz bir şekilde söyleyerek evrene gönderebilirsin. Bu şekilde korkularından uzaklaşacak, endişelerinden kurtulacak, kuş gibi hafifleyeceksin. Bunun yanında pozitif olumlamalarla zihnini ve kalbini güzelliklere açmanın ilk adımını da atabilirsin. Unutma, her gün daha da güçleniyor ve pozitifliğinle tüm güzellikleri etrafına bir mıknatıs gibi çekiyorsun. Çünkü huzuru en çok sen hak ediyorsun. Peki ay seni sonsuz sevgisiyle kucaklarken bu dolunayda sen nerede olacaksın?